Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, mücella, musaffa, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, eshâb-ı kirâmın, enbiya-i izâmın, sâdât-ı kiram hazaratının, cümle geçmişlerinin ruhu şeriflerine, dinimizin, vatanımızın, milletimizin selametine, şerlerin şerrinden muhafazasına, bugün sünnet olan yavrularımızın ve bütün evlatlarımızın dine, imana, vatana, millete hayırlı evlatlar olması, bizlere sadaka-i cariye olması niyazıyla bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Allahümme salli alâ seyyidina. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerimiz, okunan ayet-i kerimeler bize Cenab-ı Hakk'a olan dostluğumuzu, yakınlığımızı, onu test etmemizi, benim yakınlığım Rabbime karşı ne kadar? Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Beni Adem'i yani insanoğlunu mükerrem kıldık, üstün kıldık buyuruyor. Yani bütün mahlukat içinde insanı Cenab-ı Hak üstün yaratıyor. Yani üstün olacak vasıflar veriyor. Lekad halaknel insâne fî ahseni takvim buyuruyor. En güzel bir yaratılışta ve eğer bu yaratılışı koruyamazsa, nefsaniyete mağlup olursa, onun da ucu esfel-i sâfiline kadar gidiyor. Atların en altı. Bütün mahlukatın en altına kadar gidiyor. Bize Cenab-ı Hak meccanen en büyük peygamber ümmet kıldı. Bir bedelsiz olarak. Yine bedelsiz en büyük kitabı Cenab-ı Hak bizi muhatap kıldı. Bir imtihan dershanesi içindeyiz. Cenab-ı Hak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok seviyor. Ahir zaman ümmetini de, onun ümmetini de çok seviyor. Onun ümmetine de en büyük kitabı, mucizevi kitabı Cenab-ı Hak inzal etti. O Efendimizin ümmetiyle dost olmak istiyor bilhassa. Dostluk malum müştereklikten kaynaklanır. Cenab-ı Hak müminleri kelime-i tevhidle dostluğa davet ediyor. La ilahe illallah bu kelimeyle dostluğa davet ediyor. Bu dostluk lafızda değil de fiilde gerçekleşmesi lazım. İman dil ile ikrar, zihinle tasdik değil, dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Yani hayata geçmesi. La ilahe, Cenab-ı Hak bizi bütün nefsani arzulardan, Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya mani olan bütün nefsani arzuları bertaraf etmemizi istiyor. Yani kalp bir putperest hale gelmeyecek. Eşyanın putperesti olmayacak. Faniliğin putperesti olmayacak. İllallah kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Yine ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Ey peygamber, heva hevesini ilah haline getirenleri gördün mü buyuruyor. Heva yani nefsani arzularını. Onları nefsani arzularına ram olanları gördün mü? Sen onlara vekil değilsin buyuruyor. İllallah kalp Cenab-ı Hakk'ın cemali sıfatları mazhar olacak. Bu şekilde Cenab-ı Hak'la bir dostluk kurulmuş olacak. Cenab-ı Hak bu dostluk neticesinde bir son nefes bayramı veriyor. Bir kıyamette o büyük infilakta bir bayram yaşatıyor. Hiçbir zaman dost dostu unutmaz. Onu Cenab-ı Hak son nefeste de unutmuyor dostu. Kıyamette unutmuyor. Son nefes zor bir an, canın gırtlağa geldiği bir an. Cenab-ı Hak Fussilet Suresi ayet-i kerimede Rabbim Allah'tır deyip sümmestekamu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o nurani izinde gidenler için onu bir üsve-i hasene, örnek şahsiyet, örnek karakter olarak takip edenler için melekler ölüm anında iner, korkmayın, üzülmeyin, Allah'ın size vaat ettiği cennetlerle sevinin derler. Yani bir o vefat edenin o en zor anında o öyle bir müjde gelir meleklerden. Tabi bu kimler için? Cenab-ı Hak'ta dost olanlar. Hayatı Kur'an ve sünnetin muhtevasında yaşayanlar, bir yerde unutmayanlar. İbadette, ahlakta, muamelatta, hayatın her safhasında. Yine kıyamet çok büyük infilak. Bütün kainatın infilakı. Bir tsunami'den ne kadar endişe ediyoruz. Bir depremden ne kadar endişe halindeyiz. Kıyamet ise bütün kainatın, semanın infilakı, yeryüzünün infilakı, denizlerin infilakı. Bütün mahlukatın bir çok değişik hali. Cenab-ı Hak göklerin ayrı bir gök, yerlerin ayrı bir gök olduğu bir sahne bildiriyor. Yine Cenab-ı Hak abesi en yakınından, kardeşinden en yakından kaçar buyuruyor. Bütün sığınak ve barınaklardan kaçacağını bildiriyor o kıyamette. Yine Cenab-ı Hak semayı trilyonlarca yıldız, galaksi vesaire hepsini bir tomar kağıdı büker gibi bükeceğiz buyuruyor. Eski haline getireceğiz buyuruyor. Müzzemmil suresinde sübyanlar saçları ağarmış ihtiyarlar haline gelir buyuruyor. Daha çok ayetler var. Hac suresinde ay- ayrı ayetler var. Cenab-ı Hak bize o kıyamet sahnelerini bildiriyor ki o o sahnelere hazırlıklı bulunalım. Kurtuluş neresi, barınak neresi? Nereye koşacağız? Fefirru ilallah Cenab-ı Hak buyuruyor. Cenab-ı Hak dost olmak, Cenab-ı Hakk'a koşabilmek bu alemde. Onlar da Cenab-ı Hak dost olanlar bu infilakta la hafun aleyhim ve la hum yahsenun. Onlar korkmayacaklardır, üzülmeyeceklerdir buyuruyor. Hem ölüm anında bir ferahlık, hem de o kıyametin o ilahi azamet depreminde Cenab-ı Hak dostu dostu koruyacağını ve dosta ikram edeceğini Cenab-ı Hak bildiriyor.
Cenab-ı Hak imtihan dünyasında olduğumuz için nefis engelleri veriyor ve ve nefis arzularına bir cazibe veriyor. Cazibe olduğu için insan harama, şüpheli şeylere meylediyor. Bu fucur deniyor buna. Allah'tan uzaklaştığın şeyler fe elhama fucura ve takvaha kat eflâ men zekkâha. Allah'tan uzaklaştırılan her halden kul kaçınacak. Takva üzerinde bir hayat olacak. iki yüz elli sekiz yerde Kur'an-ı Kerim'de takva geçiyor. Ancak Kur'an-ı Kerim takvayla anlaşılır. Din takvalı yaşanır, din bir heyecandır. Bir geometri değildir. Fucurdan kaçılacak, takvaya doğru mesafe alınacak. O da ancak nasıl olacak? Kat eflâ men zekâ, iç alem temizlenecek. Yani iç alem fucurdan temizlenecek. İç alem Cenab-ı Hak'la bir dostluğa, elâ bizikrilâ tatminnül kulûb, Cenab-ı Hak'la kalp huzur bulacak. Bütün o fucur ona tiksinti verecek. Ve illâ men atallâ bi kalbin selim, böyle bir kalbi Cenab-ı Hak cennete davet ediyor. Bu dünyadaki kulluğumuzun imtihanı bu. Hak dostu olmamızı Cenab-ı Hak arzu ediyor. Ve dostluğu da ikram etmek istiyor. Üç vasıfta insan hak dostu olamaz buyuruluyor. Kibirli insan olamaz buyuruluyor. Yani ben diyen insan. Yani bütün lütfeden Cenab-ı Hak. Ne gücümüz var ki? Onun için kibirli. Bir sıfır sermaye ile geldik dünyaya. Yani aklımız varsa, vesaire var, hepsini veren Cenab-ı Hak, istidatlarını veren Cenab-ı Hak. Onun için kibir, kibriya sıfatına ortaklık, İblis ve Karun bu şekilde kahroldu gitti. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede küç-, küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini be-, be-, beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Daima kul bütün muvaffakiyetler Ya Rabbi sendendir diyecek. Nabız hep Ya Rabbi diyecek. Kalp devamlı Ya Rabbi diyecek. Hep sendendir diyecek. Cenab-ı Hak Karun'a çok nimetler verdi. Tevrat'ı en iyi tefsir edenlerden biriydi. O da malına güvendi, malına sığındı, şımarmaya başladı. Kibirlenmeye başladı. Kavmi ayet-i kerimede şımarma, Allah bil ki şımaranları sevmez buyurdu. Velhâsıl demek ki bir kulun enaniyeti, yani fucuru şey yapması için fucurun en büyük vasfı enaniyettir. Kulda ben olmayacak, enaniyet olmayacak, Ya Rabbi sen olacak. Ben lafzı olmayacak. Devam sen Ya Rabbi diyecek.
Musa Aleyhisselam'a mukaddes Vadi Tuva'da peygamberlik verildi. O sırada da hanımı Safura Hatun, Şuayb Aleyhisselam kızı doğum yapıyordu mağarada. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a hemen dedi kardeşinle beraber, Harun'la beraber Firavun'a git. Onu irşad et dedi. Leyin bir lisan kullan dedi. Giderken de ayetlerimi unutmayın buyurdu. İki peygambere onu talimat verdi. Ayetlerimi unutmayın. Yani kalp hep Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi dedi, mağarada dedi, Safura var doğum yaptı dedi. Çocuk var dedi. Karanlık, kış vesaire. Tabiat şartları tamamen tersine. Onları ne yapayım dedi. Yani onları nereye şey yapayım dedi. Cenab-ı Hak da buyurdu ki, ey Musa dedi, anan seni doğurup dünyaya attığı gün Firavun'un şerrinden seni kim korudu? Yine anan seni bir sandığa koyup bir denize, Nil nehrine bıraktığı zaman seni orada kim korudu? Firavun'un sarayına seni kim korudu? Medyen çöllerinde garip, yalnız, kimsizken seni kim korudu? Hep Musa Aleyhisselam, sen ya Rabbi, sen ya Rabbi, sen ya Rabbi diyordu. Cenab-ı Hak kulundan daima sen ya Rabbi istiyor. Ben istemiyor. Onun için birinci Cenab-ı Hak dost olmak için dostluğu en bozan şey kibir oluyor, nefsaniyet oluyor. Onun için bir Müslüman lügatında ya Ra- ben olmayacak, ya Rabbi sen olacak. Cenab-ı Hak bizden bunu istiyor dostluğu için. İkincisi bizden cimrilik istemiyor. Malı kullanmayı bilecek. El mülkü lillah, mülk Allah'a ait. Cimrilik demek ne demek? Kendisinin malı olmayan bir mala ortak oluyor. Halbuki Cenab-ı Hak mal benimdir diyor. El mülkü lillah. Demek ki Cenab-ı Hak malı niye vermişse verdiğini kullanmayı bilecek. Allah bu malı bana niye verdi, ona vermedi. Demek ki ben onun ihtiyacını göreceğim. Bir, bir müminin imandan sonra en büyük farik vasfı merhamet oluyor. Cimrilik de merhameti en büyük set çeken bir hadise. Bir mümin her şeyle cömert olacak. Hizmetiyle cömert olacak. İnfakıyla cömert olacak. Yani ne varsa cömert olacak bir mümin. Cimri olmayacak. Sırf cimrilik deyince para zannedilir. Değil. Efendimiz buyur, ahmak olmayacak. Ahmak nedir? Ahmak da dünyayı ahirete tercih edenler. Şeytanın kandırmasına uyanlar. Canım ne olacak? Daha gençsin, sonra bunu yaparsın. Şimdilik işte Allah nasıl Gafur Rahim'dir, Erhamur Rahim'dir. Bu bir hamakat oluyor. Daima bir mümin Cenab-ı Hakk'ın rahmet sıfatını düşünürken gadap gazap sıfatını düşünecek.
Cenab-ı Hak Gaffar'dır. Aynı zamanda Kahhar'dır. Aynı zamanda Azizüz İntikam'dır. Bazen Cenab-ı Hakk'ın gadabı küçük bir şeyde, bazen büyük bir şey, bazen orta bir şey. Allah'ın rahmeti de o şekilde. Onun için bir mümin mayın tarlasında gezer gibi her haline, her adımına, aldığı her nefese, ağzından çıkan her kelimeye dikkat etmek mecburiyetindedir. Onu en ufak bir şey cehenneme de kaydırabilir. En büyük bir rahmet tecellisi de onu cennete götürebilir. Efendim buyuruyor, cennete karışık kalır, cehenneme döner. Karun'da olduğu gibi. Cehenneme karışık kalır, Kur'an-ı Kerim Firavun sihirbazları gibi cennete girer. Velhasıl Cenab-ı Hak ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn buyuruyor. Ancak Müslümanlar Allah'ın azameti ilahiyesi ve takva sahibi olun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder, ayaklarını kaydırmaz. Allah'ın dinine yardım ne şekilde olur? Birinci yaşamak. Kur'an ve sünnetin muhtevası içinde hayatın olması ve İslam'ı temsil etmemiz. Allah size yardım eder, ayaklarını kaydırmaz buyuruluyor. Bu nefsani hayatı bertaraf edebilme. Kat eflâ men zekkâ. Bir Allah dostu onu buyuruyor. Sen çıkınca aradan kalır seni yaratan.